Genç kardeşlerimizin kendi işlerini kurması için çok sayıda destek programı uyguluyoruz. dört yüz altmış beş bin kişiye istihdam sağladık. Tarım, hayvancılık, ormancılık, gıda ve su ürünleri konularında eğitim alan ve kendi işini kurmak isteyen üniversite mezunlarımız için Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi'ni hayata geçirmiştik. Projemizde hayvansal, bitkisel su ürünleri ve tıbbi ve aromatik bitki üretimiyle üretilen bu ürünlerin işlenmesi, paketlenmesi ve depolanmasına yönelik projeler için yüz bin liraya kadar hibe desteği vereceğiz. Buna göre bu yıl iki bin kişiye yüzer bin lira olmak üzere toplam iki yüz milyon lira, üç yılda ise toplam altı bin gencimize altı yüz milyon lira destek sağlayacağız. Proje ile tarımsal faaliyetlerin eğitimli, uzmanlı kişiler tarafından yapılmasını teşvik edeceğiz. Gençlerimiz hem kendi mesleğini yapacaklar hem de kendi işinin patronu olacaklar. İstihdama, tarımsal üretime de katkı sağlayacaklar. Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi ülkemiz ve sektörümüze hayırlı uğurlu olsun.